Merhaba işçi arkadaşlarım, TÜM KAMU İŞÇİLERİ TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, 2024 yılı mı yoksa 2025 yılı mı? Emekli olanlar için emekli maaşı daha yüksek olacağından dolayı hangi yılda emekli olmak daha avantajlı olacağını çok fazla soruyorsunuz. Şimdi ben size detaylıca anlatacağım. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Uzun anlatacağım ama hepsini anlatacağım. Yani sona kadar, sonda önemli kısımlarına yer vereceğim. Bundan dolayı pür dikkat beni dinlemeniz gerek. Şimdi geçelim konumuza. 2025 yılında kamu kurumlarında ilk defa emekli olacak sigortalılara bağlanacak emekli maaşları arasındaki farklılıklara ilişkin önemli değerlendirmeler neler olacak? Şimdi son zamanlarda kamuoyunda çalışanlarımızın 2024 yılında emekli olmalarının 2025 yılına göre daha avantajlı olacağını diyorlar. Ve emekli maaşlarının daha yüksek olacağını, bu farkın gelecek yıllara daha, yani gelecek yıllara göre daha kötü olacağını diyor. Bu çerçevede kamuda çalışanlar hak kaybına uğramamaları için önemli hususlar var. Bunlara dikkat etmeleri gerekmektedir. Emekli maaşları nasıl hesaplanıyor? Bunu öncelikle bir bakalım. Söz konusu maaş farkları emekli maaşları hesaplamasında esas alınan güncelleme katsayısının belirlenmesi yönteminde kaynaklanmaktadır. Bilindiği üzere 5510 sayılı Sosyal Sigortalar Genel Sağlık Sigortası Kanunu 29. maddesi kapsamında emekli aylıkları sigortalının her yıla ait prime esas kazancına ait olduğu yıldan itibaren aylık talep tarihine kadar geçen yıllar için her yıl gerçekleşen güncelleme katsayısıyla güncellenerek bulunmaktadır. Güncelleme katsayısı ise her yılın Aralık ayına göre TÜİK tarafından açıklanan tüketici enflasyon tamamı ile büyüme hızının %30'un toplamına tam sayının ilave edilmesi sonucunda bulunan değeri ifade ediyor. Bu hesaplamadır arkadaşlar. Ayrıca emekli aylıklarının hesaplanmasında aylığın başlangıç tarihinin yılın ilk 6 aylık dönemin rastlaması halinde Ocak ödeme dönemi içinde mevcut emekliye verilen zam kadar yılın ikinci 6 aylık dönemine rastlanması halinde Ocak ve Temmuz aylarındaki emekli maaş artış oranları kadar artırılarak sigortalının başlangıç aylığı hesaplanır. Yani arkadaşlar buna göre emekli maaşlarının hesaplanmasında 3 temel gösterge etki ediyor. Tüketici enflasyonu, büyüme hızı ve Ocak ya da Temmuz'da, yani ilk 6 ay mı yoksa ikinci 6 ay mı? Ocak ya da Temmuz ayları bundan dolayı deniliyor. Yapılan maaş zamları.
Fark nereden kaynaklanıyor? Buna bakalım. Yukarıdan açıkladığımıza göre emekli aylığının başvuru tarihindeki önceki yıla ait tüketici enflasyonu ve yıl içerisinde emekli aylık artışlarına göre belirlenmesi sebebiyle başvuru tarihi büyük bir önem arz etmektedir. Bu kapsamda 2024 yılı emekli aylığı hesaplamasında 2023 yılı verileri üzerinden hesaplanıyor ve 2023 yılı için güncelleme katsayı TÜFE %64.77, GH ise %4.5, 1.66.12 olmaktadır. Ayrıca 2024 yılı Ocak ve Temmuz aylarına kümülatif olarak emekli aylıklarına yapılan zam oranı %86.16 olup bu artış oranında %20, 2024 yılı emeklilerin maaşına yansıtılacaktır. Tabii ki de bu sadece 2024 yılında emekli olanlara yansıtılacak. Ancak burası çok önemli. 2025 yılı emeklilerin maaşlarının hesaplanmasında ise bir önceki yılın verileri dikkate alınacak. 2024 yılı enflasyon oranı ve büyüme hızı henüz netleşmemekle birlikte orta vadeli plan OVP, yani bu OVP hiç iyi gelmedi. Tahminlerine göre 2024 yılı TÜFE'nin %35, GA'nın ise %3.7 olması beklenmektedir. Gördüğünüze göre bakın görüyorsunuz. Bayağı düşmüş. TÜFE 65'ten 2024'te ise %35 olmuş arkadaşlar. Bakın bayağı düşmüş. Buna göre 2025 yılı emekliliğin emekli aylığı hesaplamasında kullanılacağı güncelleme katsayının 1.366 gerçekleşmesi beklenmektedir. Bakın yukarıda ne kadardı? 1.66, 1.366 çok düşmüş. Ve ayrıca 2025 yılı emekli aylığı hesaplamasında 2024 yılı kümülatif zam oranı olan %86.16'lık artış da uygulanamayacaktır. Bakın yukarıda olan zam oranı uygulanmayacak. Bundan dolayı yani 2024'ün sonu ayı bile olsa bence emekli olmak daha mantıklı. Yine de ben size detaylı tekrardan anlatayım. Daha iyi olur. Görüldüğü yıllar arasındaki enflasyonun önemli oranda düşmesinden kaynaklı olarak 2025 yılı emeklilerimizin 2024 yılı emeklilerimize oranla önemli oranda düşüş miktarı var. Bir maaş bağlanır, yani düşük bir miktarda maaş bağlanır ve bu oranın her bir sigorta için değişkenlik göstermesine rağmen yaklaşık %25-35 arasında gerçekleşmesi tahmin ediliyor. Bakın aradaki farkı baksanıza. Daha da vahim olanıysa bu farkın gelecek yıllarda maaşlara yapılan zam oranlarına göre artarak devam edeceği gerçeğidir. Yani giderek bizim maaşlar azalıyor, kıdem tazminatımız giderek azalıyor. 2024 yılı emeklisi olabilmek için en geç ne zaman? Bak buraya lütfen, buraya kadar gelen arkadaşlarım buradan sonrasında pür dikkat, çok dikkatle dinleyin lütfen. Sizlerden ricam, öğrenmek, bilmek istiyorsanız, emeklilikle ilgili daha iyi kazancınız almak istiyorsanız arkadaşlar dinleyin burasını. 2024 yılı emeklisi olabilmek için en geç ne zaman müracaat etmeliyim? Yukarıda açıkladığımıza göre 2025 yılı emeklilerimizin 2024 yılı emeklilerimize oranla %25 %35 oranında aralığında daha düşük bir emekli maaşı bağlanır. 2025'te emekli olursanız. İki, bu maaş farklarının gelecekte artarak devam etmesi riski de bulunuyor daha yani. Daha kötü. Bu nedenle yani şu an genç işçi arkadaşlarımız var yani. Gelecek yıllarda emekli oluyorsa vahim yani, çok kötü kıdem tazminatı durumu nasıl olacak? Bu nedenle yıl sonuna kadar herhangi bir yasa değişiklik yapılmaması halinde emeklilik şartlarını doldurmuş ve yakın gelecekte emeklilik düşünen sigortalılarımızın 2024 yılı emeklisi olabilmek için aşağıdaki tarihlere dikkat etmeleri gerek. Buraya lütfen dikkat edelim. Kamu kurumları ile sermayesinin %50'sinden fazla kamuya ait şirketlerde çalışan, ücretlerin ayın 15'inde alan işçilerimizin 14 Ocak 2025 tarihine kadar emeklilik dilekçesi vermeleri halinde 2024 yılı emeklisi olarak sayılacaklardır. Özel sektörde, kamu kurumlarında sermayesinin %50'si fazlası, 50'sinden fazlası kamuya ait şirketlerde çalışan işçilerden ücretlerini her ayın birinde alanlar ise emeklilik dilekçesi 31 Aralık 2024 tarihinden önce vermeleri halinde 2024 yılı emeklisi sayılacaklardır arkadaşlar. Bakın 15 günlük fark var. 31 Aralık 2024, 14 Ocak 2025. Emeklilik dilekçesine bu tarihlerden sonra verecek olan işçilerimiz maalesef ki 2025 yılı emeklisi sayılacaklardır. Herhangi bir hak kaybı yaşamaması içinse işçilerimizin muhtemel yasa değişiklikleri için ilgili tarihleri beklemeleri ve sürecin işleyişine göre emeklilik kararı vermelerini önermekteyiz. Arkadaşlar burayı tekrardan söylüyorum çünkü burası çok önemli. Emekli mi olmak istiyorsun arkadaşım? Eğer ki kamu kurumları ile sermayesinin %50'sinden fazlası kamuya ait şirketlerde çalışıyorsan ve ücretini ayın 15'inde alıyorsan 14 Ocak 2025 tarihine kadar emeklilik dilekçesi verebilirsin. Eğer ki özel sektörde çalışıyorsun, kamu kurumlarında, özel sektör olsun, kamu kurumu olsun veya sermayesinin %50'sinden fazlası kamuya ait şirketlerde çalışan işçilerden ücretlerinin her ayın birinde alanlar ise emeklilik dilekçesine 31 Aralık 2024 tarihinde vermeniz gerek ki o zaman kârda sayılacaksınız. Çünkü 2024 emeklisi olacaksınız. Eğer ki 2025 emeklisi olursanız arkadaşlar gördüğünüz gibi %25, %30 aralığında bir zararınız olacak. Maalesef ki durum bu. Durum daha da kötüleşiyor.
Bunu önermekteyiz arkadaşlar. Farklı bir sorunuz varsa bu konuyla ilgili de olabilir. Farklı konularla ilgili bana mailden, Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize sağlıcakla bakın. Emek sarf ediyoruz bir de arkadaşlar. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hepinize güzel günler diliyorum.